Harmeletü Bint-i Abdü'l-Esved. Harmeletü veya Hüreymile Hatun Mekke'de ilk Müslüman olanlardandır. Allah yolunda 2. Habeşistan ülkesine yapılan hicrette kocası Cem bin Kays'la birlikte katılmış ve orada Abdullah, Amr adlarında iki oğlan, Hüreymile adında bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. Ve daha sonraları Habeşistan'da vefat etmiştir. Kocası Cem bin Kays bin Abd radıyallahu anh de Mekke'de İslam davetinin başlangıcında İslam olma şerefine erişen muhterem bir sahabedir. Onun İslam oluşuyla Mekke müşrikleri ona ve ailesine akla gelmedik eza, cefa ve işkencelerde bulunmuşlardır. Bu sebepten dolayı ailesi ve çocuklarını yanına alarak kendi yurdu olan Mekke'den 2. Habeşistan hicretine katılmak mecburiyetinde kalmıştır. Buradan Mekke'ye geriye dönmeyip doğrudan doğruya Medine'ye hicret etmiştir. Ancak Cem bin Kays radıyallahu anh'in hanımı Harmeletü binti Abdülesved Habeşistan'da vefat ettiğinden oraya defnedilmiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.